Açıkçası bu videoyu paylaşabilir miyim ondan bile emin değilim. Ya da paylaştığımda zaten çoktan bu resim bitmiş olacak. Umarım. Genelde motivasyon konusunda çok fazla dalgalanmalar yaşıyorum ve e, şimdi de motivasyona ihtiyacım var. Çünkü sanırım gereksiz detaylar üzerinde ilgilenesim geliyor. Evet, yani hiç suratını <laughs> yapmak istemiyorum şu an. Şu an kıyafetindeki detayları da yapmak istemiyorum hatta. Çünkü kesin hala vücudunda bazı değişikliklere gireceğim. O yüzden ee, detayları yapmam işleri daha zor hale getirir sadece. O yüzden biraz da işe yaramaz olan şeylerle ilgileniyorum. Örneğin e, bıçak gibi. <laughs> Yani bıçağa çok bir değişiklik gelmez diye umuyorum. Maksimum ne olur? Pozisyonunu değiştiririm resimdeki. O kadar. O zaten boyayana kadar uzun bir zaman geçecek ve yani boyamaya karar verdiğimde de pozisyon değiştirme kararı çok şey bir karar olur. Hmm, cesur bir karar. Bir bakalım. Doğrusu hep kendi duvar kağıdımı yapmak istemişimdir. Çünkü çok havalı görünüyorlar ve hani günlük hayatta. Aa, aslında siyah olsa sapı güzel olurmuş bunun. Aa, niye beyaz pikseller var burada? Çok sinirlendim şimdi. Bak buradakiler güzel. Ama dur, şuraya silgi uygulayacağım. Biraz daha keskin bir dönüş olmasını istiyorum. Bir bıçak kadar keskin bir dönüş. Tam olmadı. Dur. Şöyle kalsın. Şurayı silelim. Şurada ekstra bir iki piksel var. Sonra şurayı kalınlaştıracağım tekrar. Neyse, kendi duvar kağıtlarımı yapma fikri çok cazip geliyor doğrusu. Ee, hani normal sıradan bir resim çizmekten bile daha havalı bir şeymiş gibi. Aslında şimdiki duvar kağıdımdan da çok memnunum. Ee, nerede? Oha, bayağı arkada mı kalmış? Nasıl ya? Ben daha yeni yapmıştım duvar kağıdımı. Evet. Hangi karakter hakkında <laughs> olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur şimdi. Ama bulamıyorum duvar kağıdımı burada. Ha, bu. Üzerinde birkaç oynama yaptım. Normalde orijinal fotoğraf asla ve asla böyle görünmüyor. Gölgeler ekledim. Sonra bir gürültü efekti mi deniyor? Karıncalanma efekti ekledim. Çünkü çok hoşuma gidiyor karıncalanma efekti. Gölge ekledim. Bazı ufak şeyler vardı. Bak hala siyah pikselleri görebiliyorum ya. Çok gıcık oldum. Bazı hataları düzelttim çizimdeki. Ee, ve ayrıca çok havalı bir <laughs> kral tacı ekledim. Çünkü o bunu hak ediyor. Kralımız.
Sonra hatta şey yapmayı düşünüyordum. Şunu da ayarladım ama buradaki gürültü efekti aşırı yoğun geldi bana. Gözlerimi yakıyor gürültü efekti. Keşke biraz daha hafif yapsaymışım ama neyse, düzeltiriz onu. Ee, bu şimdi işte kendi duvar kağıdımı üretme işine girdim. Daha mantıklı bir karar verecek. Çünkü yani doğrusu te, e, tabletimi açtığımda kendi çizdiğim bir şeyi görmek daha güzel olurdu bence. Ondan aa burayı he şey başka katmandaymış. He, ne diyordum? İşte keşke birazcık daha ilgili olsa Mondo Media bu konuda ya. Bize bir iki tane şey vermişti. Duvar kağıdı oynayacak. Dur dakika, şöyle çizgiler çeksem güzel olur mu acaba? Ne, zebralara ihtiyacım yok benim. Dur, mutfak bıçağı yapacağım. <laughs> Ee, dur. Daha düzgün yapayım. Çok şey oldu, orantısız oldu. Bence böyle dursun. Başka ne eşya koyacaktım? Defter koyacaktım sanırım bir tane. Neyse, Mondo Media duvar kağıdı üretimi konusunda hiç iyi değil bence. Birkaç tane güzel var. İki tanesi ama çok basit görünüyor. Bir tanesi zaten bunun şey yapılmamış, modifiye edilmemiş hali. Yani tahmin edebiliyorsunuzdur gölgeleri falan. Gölgeleri falan yok. Çok kötü değil mi sizce bu da? Hani insan birazcık uğraşır şey yapmada. Güzel göstermede. Direkt karakterlerin poz verip yapıştırmışlar yani. Bir de şey roller coaster vardı. Roller coaster gene güzel ama onda da dediğim gibi gölge yok. Bakayım indirilenlerde mi vardı acaba? Böylece size tüm şeyimi de şey yapmış oluyorum. Bu bak bu da güzel aslında ama bunu Mondo Media yapmadı. Tek sıkıntı o. Ayrıca evet, Mondo Media'nın yapmadığını anlayabiliyorsunuz çünkü bazı <laughs> bazı misafirlerimiz var. Ee, he bunları üretmişti Mondo Media. Bunlar duvar kağıdı sayılmaz. Bunlar propaganda posterleri. Sahte propagandalar. Ama olsun. Çok havalılar. Birkaç bedava profil fotoğrafı. Aa bak, iki tane basit duvar kağıdı demiştim ya, onlar bunlar. Ayrıca şey detayına bayılıyorum ben. Truffles en köşede, yarısı görünüyor.
Şimdi öbür basit olanına bakalım. Truffles en köşede yarısı görünüyor gene. <laughs> Yani Truffles'ı çok iyi bence şey yapıyorlar ya. Hani doğru bir Mondomedia davranışı var. Truffles'ı şey yapmadı, göstermedi. Ama geriye kalan tüm konularda çok kötüler. He, bir de bu var. Şey acı metre ya da şey günün nasıl geçiyor metre var. Bu da çok güzel bence. Hani keşke bu Happy Tree Friends şeyini geri getirselerdi, sitesini geri getirselerdi. Böyle böyle puanlama şeyi olmasını istiyorum ben ya. Bir sitede. Ee, iki bin on oylamaları Lumpy kazandı. iki bin ondayken ben bir yaşımdaydım. <laughs> He, bu güzel. Bundan da aslında duvar kağıdı olurmuş he. Güzel. Ama bunun şey internet versiyonu yok. D V D fotoğrafı bu hatırladığım kadarıyla. Zaten görüyorsunuz şurada bir şeylik var. Çıkıntı var. Yani demek istediğim bunun internette şey P N G dosyası yok diye biliyorum. Birkaç video indirmişim. Discord'dan arakladım hepsini. Oo, aradığım fotoğrafı bulamadım. Ne kadar ilginç. Hem bak şey demiştim size, modifiye etmeye çalıştım ama gürültü efekti kötüydü. Ha bak orijinali burada. Ya şunun sıkıcılığına bakar mısınız kardeşim? Tek gölge Giggles'ın kafasının arkası ki o da zorunlu bir şey sanırım. Ee, <laughs> tüm şeyi Happy Tree Friends evrenini dolaşıyoruz bu yolda. Oha bulamadım. Ya roller coaster nerede? He, roller coaster buradaymış, tamam. Bak bu da çok güzel. Dur bunu favorilere alayım sonra tekrar kaybolmasın arada. Örneğin bu da güzel ama dediğim gibi bunda da gölge falan yok. Bu da basit bir çalışmaya benziyor. Hani karakterlere poz verip şeye fotoğrafa koyarak şey yapmak olmaz bence. Birazcık da emek vermeleri lazım. Ama arka planı seviyorum şey yani. Bilmiyorum. Nasıl açıklayacağımı bilemedim. Her neyse, beni kendi duvar kağıdımı yapmaya iten fotoğraf da burada. Zaten videonun ta en başında görmüştünüz. Creepy Friends'in tasarımına benziyor ama kesinlikle ona ait değil bence. Çünkü Creepy Friends biraz daha şey yapıyordu. İnsansı yapıyordu vücutları.
Neyse, bunu, bu fotoğrafı daha önce de görmüştüm ama çok sevmemiştim. Şimdi ise bundan esinlenerek bir duvar kağıdı yapacağım. Zaten anlamışsınızdır. Gene bir masa teması var. Ee, oda var. O, odayı, odanın boyutunu hiç ayarlayamadım. Hani acaba ufuk çizgisini çok mu kötü ayarladım diye düşünüp duruyordum. Hala da emin değilim ama e, resim bittiğinde karar veririm herhalde. Bir yere pencere koymak istiyorum. Bir de şey, yani canlı duvar kağıdına çevirme isteğim de var açıkçası bunu. Bir köşeye pencere koymak istiyorum. İşte odadaki e, ülkenin bayrağı dalgalansa, hafifçe dalgalansa. İşte göz kırpma efekti. E, <laughs> bir, bir tane şey künyesi var. Künyesi belki hafif kımıldasa. Gene bayrak gibi. Çok değil. Yani şey, e, penceredeki rüzgar ne kadar yapabiliyorsa. Çünkü boş boş dalgalanma efekti de bence çok rahatsız edici bir durum. Aa, belki belki kulaklara ufak bir animasyon yapılabilir. Kulaklarını hafif kıpırdatabilir. Şey böyle. Sinek kovmak için böyle inekler sinekleri kovmak için şey yapar ya. Kulaklarını falan hareket ettirir. Onun gibi ufak şeyler, titreşimler. Belki öyle bir şeyler eklerim. Şimdilik bu halde. Doğrusu şu an kıyafetinin nasıl göründüğüne bayılıyorum. Hani ee, şuradaki tırtıkları yok edeceğim. Kalemin çizme tarzından dolayı tırtıklı görünüyorlar ama diğer yandan öyle kalmasını da istiyorum. Hiç, hiç hala emin değilim ya. Bu dur bir dakika. Bak bu, bu daha kötü görünüyor bence şey olarak. Bunda pikselleri hissediyorum. Her şey dersiniz işte, o zaman ah sen şey yap. Ee, daha geniş bir tane şey açsaydın. Haklısınız. Ama e, tableti de çok yormak istemiyorum. Ha bak bu güzel. Neden başta bununla yapmamışım ki? Neyse, çok bir şey kaybetmedim zaten. Ee, daldırma uçlu kaleme geçmeyerek. Sadece bir iki dakikayı falan değiştirirdi bu tarih üzerinde. Ki şu anda onun da pek bir kıymeti yok. Bakalım kıymetini ne zaman anlayacağım. <laughs> Kıyafeti harika görünüyor bence. Kıyafetin üzerindeki detaylara sonra odaklanacağız. Eli çok bulanık görünüyor. Var ya, ben kıyafeti olmayacak diye düşünüyordum. Kıyafeti olmayacak derken vücudu olmayacak daha doğrusu. Ki bu büyük bir bela çünkü vücudu en önemli <laughs> kısmı olabilir resimdeki. Ee, kıyafeti birçok kez şeyden, boyuttan geçti. Normalde kolları aşırı uzundu. Böyle bücür bir beden için. İşte sonra onu düzelttim. Sonra bu sefer vücudu çok zayıf göründü. Kilo verdim. <laughs> Şey, kilo aldırdım biraz şeye. <laughs> Karaktere. Şu haldeydi. Birazcık ileri çektim. Gövdesini belirleyen çizgiyi. Öyle oldu. Şimdi şey detayını vermek istiyorum ya. Kendime engel olamıyorum. Şöyle bu karakterin, ay yanlışlıkla oldu. Bu karakterin ayı olduğunu bildiğimiz için e, ayı pençeleri vermek istiyorum. Tırnak vermek istiyorum ama sanırım böyle bir detay vermek için çok erken bir aşamadayız. Daha kafasını doğru düzgün bitirememişim. Hala görüyorsunuz burada çukurlar var. Kafasına çukur açmışız. Ee, onları bitirip geri döneceğim. Bakalım bu Bakalım bu videoyu yayınladığım zaman resim bitmiş olacak mı? <laughs> Çünkü tabletim internete bağlanma konusunda çok kötü açıkçası. Neyse, görüşürüz.